Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD'de bazı bug'ları size tanıtacağız. Şimdi ilk önce motosikletle başlıyoruz. Bu motosiklet sıradan bir motosiklet. Nasıl bir bug olabilir diyeceksiniz. Şimdi göstereceğim. Ve bakın, gördüğünüz gibi bu motosiklete bindiğimizde biz üstte gözüküyoruz böyle. Sürücünün üstündeyiz. Normalde tüm motosikletlerde arkasında olurken üstündeyiz. Sonra size bir şey daha göstereceğim. Biz burada fotoğraf da çekmiştik. Gördüğünüz gibi kendi gidiyor bazenleri motosiklet. Şöyle kendi kendine gidebiliyor bazen. Bu yüzden yere düşebiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi şimdi sıradaki bug'ımıza geçelim. Portal. Bu arada motosiklette böyle motosiklette bazenleri yazılar ters gözüküyor sürücüye göre bir şey konuştuğumuzla. Şimdi sıradaki bug'ımız, bir tane portal var oyunda. Bunu çoğu kişi biliyor ama ben yine de söylemek istedik. Biz yine de söylemek istedik. Buraya girdiğimizde bir tane robot karşımıza çıkıyor. Ve bu robotu öldürdüğümüzde, bu arada belirli zamanlarda çıkıyor bu, her zaman çıkmıyor bu robot. Bu robotu öldürdüğümüzde bize ya 50 kurabiye veriyor, 50 yılbaşı kurabiyesinden, ya da 2 tane elmas veriyor. Ama sonuna kadar öldürmek gerek. Yani tek başımıza yapmamıza gerek yok. Birkaç kişi olursa daha kolay öldürürsünüz. Şimdi devam edelim. Şöyle. Birazcık uzun sürecek.
Selamünaleyküm. İyiyim be Allah şükür. Kapıyı doldurdum, evdeyim.
Vuruyoruz hala.
Cuma misafir gördüm.
Burada bazenleri hortumlar çıkıyor. Onlardan kaçın.
Çarşambaya, çarşamba öğlenden sonra ameliyat Perşembe yaptı.
Vurmaya bakın. <gasps> Ay.
Bu sefer de çok kurban değil. Merdivenlerdeyim,
Bazenleri hortumlar böyle uçuruyor. Sonra buralara gidiyor. Robot şurada gözüküyor genelde.
Zaten burada şey var ya. Asansör var. İki üç kat
Tahmin ettiğim gibi.
Üç kat asansör diğer tarafa asansör.
Ne değil. İyi. Oğlan kızım var.
Vurmasanız da olur buraya.
Uğraş.
Ben yine de vuruyorum daha hızlı ölsün diye.
Çocuklarla.
Şöyle.
Çocuklar değil ha. Tamam sen.
Gittikçe yukarı çıkıyor, sonra hortum geliyor.
Valla Allah'a şükür iyiyim.
Hortum değil de sizi yukarı doğru çekiyor.
Ameliyat olduğum benim hiç herhangi bir sıkıntı yok. Sadece bacağımda bir şişlik var. O bacağım bir 10 kere hani şura şura ağrıyor dediydim ya. O bunlarda hafif bir ağrım var. O şişti dinmedi yani şişlik var gene hala. Ameliyat olduğum yerde de sertlik var. Ondan sonra ayın 8'indeydim ya.
Ölüyor yavaş yavaş.
Ayın 6'sına dedi, 8'i, 6'sı pazartesi de geliyor. Pazartesi, salı dersi var. 3 tane de olunca varım dedik. Tamam olur. Sonra arkasına sana geçmişiz ya.
Yine buraya gitti. Buradan da vurmaya çalışın. Şimdi gördüğünüz gibi oldu.
Ya kendini bulamazlar mesela.
Buradan kapın direkt. Ve 50 kurabiye çıktı.
Dersimizin bizim kanserin olduğunu bulamazlar.
Gördüğünüz gibi 50 kurabiye.
Bana hep
Direkt vermiyor da birazdan verir.
ben mesela.
Şimdi atlıyoruz direkt. Sıradaki bug'ımız arkadaşlar.
Evet.
Bu arada burada yine portal gözüküyor da birazdan kaybolacak.
Yok.
Sırada Estella buz patenin oraya gidiyor.
Şimdilik iyi. Fakat şey diyorlar ama bu omzumda bir kapaklarından var, en alt kaslarından var.
Ve gitti. Estella'ya bağlanıyoruz.
Bir aydan fazla sürüyor ağrısı, hafif ağrı yapıyor diyorlar.
Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir yerdeyiz. Yarış devam ediyor ancak biz arkadan dolanıp buraya girdiğimizde oynayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ve kurabiye falan da veriyor. Bana şu an vermez, günlük sınırımı doldurduğum için de veriyor normalde.
Tabii canım tek kalmışsın da çok şey. Yani bir ay o şey zaten ameliyattan sonra da ağrının bir ay falan sürdüğünü söylüyorlar.
Ocak dediğimiz bir şey değil, adam testereyle kesmiş kendini. <laughs> Evet. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Yok uyuyordum ya. <laughs>
Bu arada bu portaldaki kurabiyem onu verdi.
Yok canım sen de ama.
Sonra bir tane daha bug'ımız var arkadaşlar.
Uyuyordum sağ ol.
Şuradan göstereyim bir dakika.
Sağ ol. Tabii canım sen de. Sağ ol, sağ ol.
Bug da denmez de oyun direkten koymuş oraya.
Aleyküm selam. Sana selam söyle.
Bilerek koymuş.
Allah'a emanet olun.
Bir tane çıkartmamız var. Onu nasıl açacağınızı göstereceğim. Şunu da alalım. Bu Rudolph. Noel Baba'nın kayıp rengeyi. Gördüğünüz gibi bu burada. Bununla konuşunca hatta konuşmanıza bile gerek yok. Neden direkten ünlem işareti koyuyor sadece. Bu çıkartmayı veriyor size. Bu çıkartmayı veriyor. Bu çıkartmayı şimdiden almanız gerek yoksa bu çıkartmayı alamazsınız. Gördüğünüz gibi burada geyiğimiz var. Noel Baba'nın kayıp geyiği. Umarım Noel Baba bulur geyiğini.
Babam oğlan öldü mü?
Yok.
Aniden
Ne bileyim, araba geldi, gitmedi. Ben bilerek vermedim ayağımı
Hmm. Bilirsen söyle, ben o zaman onu da içireyim.
Ocak çekmedi. Başına vermedi.
Hı.
Eskaleye bakalım nerede? Şurada olabilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dakika. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepiniz hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.